Gel öpeyim seni bebişim. Oh. Oh. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Herkese merhaba. Bugün günlerden pazartesi. Anneme geldim şimdi. Annem güneşle mücadele ediyor. Bir taraftan da yemek yapıyor. Göstereyim. Canımın içi.
Ha.
Ne yapıyorsun? Bu ne böyle? Sarma mı?
Sarma koydum mu soğanı unutmuşum.
Ya.
<laughs>
Ha, içine soğan koymayı unutmuşsun.
Ha.
Olsun. Ama o çok ateşte anneciğim. Bunu kısık ateşte yapman lazım. Dur bir dakika. Bu kısık ateşte olması gerek. Ay. Güneş, güneş. Güneş. Çılgın. Onun altını kıstım anne.
Ne var ne yok? He?
Sarmanın altını kıstım.
İyi yap.
Bende de sarma var.
He?
Bende de sarma var.
He.
Evet.
Sen ne sarması yap?
Ben de pazı sarması yapmıştım. Hala var hatta. Seninki ne sarması?
Lahana sarması.
Kara lahana.
Ha.
Ha. Evet, güzel. Sen güzel yapıyorsun canım. Soğanı unuttun değil mi?
Ha. <laughs>
<laughs> Bir de böyle dene bakalım nasıl olacak. <laughs> Annem şimdi bize eski küçüklüğündeki bayramı anlatacak. Anneciğim, bayram sabahı kalktın küçükken, tamam mı? Küçüktün, bayram sabahı kalktın. Önce ne yapıyordunuz? Annenin babanın elini mi öpüyorsunuz?
Evet.
Kalkıyorsunuz.
Elini öpüyorum, para biz varsa veriyor. Yoksa bir şey yok.
Peki böyle <clears throat> kapı kapı geziyor muydunuz?
Evet. Kapı kapı geziyorlar ondan sonra.
Hayır, sen küçükken hani böyle kapı kapı bayramlaşmaya geziyor muydun?
Nereye gideyim ben?
Amcanlar vardır, akrabaların vardır, bayramlaşmaya küçükken gider miydiniz?
Olsun. Giderdik, şeker bize veriyordu.
He.
Ha, birer tane şeker.
Birer tane şeker. Sonra sen ne diyordun? Yemekler mi yapılıyor diyordun?
Yemekler kapı kapı geziyorlar, yemek yiyorlar.
Yemekler yapılıyor, birbirlerini çağırıyorlar.
Ya.
Kim gelirse o yiyor.
He.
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 Ha.
E güzelmiş.
İyi.
Güzelmiş diyorum.
Ha, o da iyi.
O da iyiymiş yani. Böyle köy meydanı var mıydı sizde?
Yok yok, köy meydanı yok.
Ha, yok mu? Ha. Şehirdeki bayramlar daha farklı.
He?
Şehirdeki bayramlar daha farklı.
E, buradaki bayramla oran bayram bir mi?
Evet, burada mesela biz küçükken bayramlık alırdınız ya bize.
Ha.
Onu sabahı zor ederdik. Sonra bayramlıklarımızı giyerdik. Ellerimize bir poşet. <laughs>
Elimizde
Elimizde poşet, herkesin bayramını kutlardık komşuların.
kapı kapı geziyordunuz.
<laughs> Ve herhalde hayatımızda şeker komasına işte çocukluk nasıl girmemişiz bilmiyorum. 3 gün boyunca şekerle besleniyorduk.
<laughs>
Çikolata, şeker, çikolata, şeker. Ondan sonra bu mahalleyi bitiriyorduk. Bir de şöyle bir şey vardı. Diyelim ki kim para veriyorsa, hani bayramda para verenler oluyor ya, onu arkadaşlarımıza söylüyorduk. Arkadaşlarımız da oraya gidiyordu.
Paylaşıyordunuz.
<laughs> Hayır hayır. Kim para verdiyse, diyelim ki herkes o kapıya gidiyordu.
Ha.
Birbirine bak bu ev para veriyor derlerdi. Herkes oraya giderdi. Para veren eve giderdi. Ondan sonra o paraları da güzel bakkalda yer içerdik. Canımız ne istiyorsa alırdık. Yani çok güzel günlerdi. Hatta sonra ben işte hani evlendiğim zaman, şimdi kendi küçüklüğüm aklıma geldiği için şey yapıyordum anne. Böyle diyelim ki paraları koyuyordum kenara.
Ha.
Ondan sonra hani çocuklar gelir diye eski oturduğum yerde çocuklar kapıyı çalardı. Onlara işte çikolata, şeker, daha sonra da paralarını verdim. Çünkü bilirdim küçüklükten. Kim şey yaparsa, para verirse biz çok mutlu olurduk.
Hı.
Bir de böyle kaliteli şekeri, çikolatayı önce biz yerdik. Gerilerini eve götürürdük.
<laughs>
Kaliteli olanlarını biz yerdik. Ben de öyle mesela bayağı bir sürdürmüştüm bu oturduğum evde. Gelen çocuklara çikolata, şeker, para.
Ne Mustafa Kemal'daki.
Hı hı. Çikolata, şeker, para verirdim mutlu olsunlar diye. Çünkü ben de küçükken mutlu oluyordum ya. Empati yapıyorsun böyle. Onlar güzeldi ama şimdi mesela artık çocuklar biliyor musun anne hiç gezmiyorlar. Artık o da kalktı. Çocuklar bayramlaşma şeyi artık yok. Mesela yani ben şimdiki oturduğum yerde hiç mesela hani kapıya böyle bir çocuk dahi gelmiyor. Artık geçti yani, onlar bitti. Burada geliyor mu?
Bilmiyorum bunu.
Burada da gelmiyor.
Burada da bir çocuk
Değil mi? Artık yani artık geçti yani. O bizim herhalde küçüklüğümüzde kalktı galiba. Şimdi artık çocuklar öyle. Onlar aileler de haklı. Şimdi insan neyle karşılaşacağını bilmiyor. Çoluğunu çocuğunu hiçbir yere gönderemiyor yani.
korkuyor korkuyor.
Korkuyorlar, onlar da haklılar.
Bayram sabahı kalkıp babamın elini öpüyordun değil mi?
Ha.
Ben de Can'ın elini öpüyordum.
Yarın öpeceğim.
Ben mesela öperdim bayram sabahı. Ondan sonra çocuklara dağıtıyor ya harçlık. Bana da harçlık verirdi. <laughs>
<laughs>
Ben de harçlığımı alırdım yani el öptükten sonra. Sen de öpüyordun. Sen babam sana harçlık veriyor muydu elini öpünce?
He?
Babam sana harçlık veriyor muydu?
Veride ne? Ya 50 ya 100 ya.
Tamam o zamanın şeyi şimdinin 200 lirası <laughs> yeter. Eskiden çerçi bayramlarda böyle eskiden şey yoktu. Bakkal falan yoktu köylerde.
Bakkallar yoktu, çerçi geliyordu o da parayla alıyorduk.
Tabii. Mesela ne getiriyordu anne? Çerçiler ne satıyordu?
Ya boncuk moncuk şu bu.
Takı makı böyle.
Ha, takı takı makı.
Ha, onları satıyorlardı.
Hmm.
Çocuklar etrafına koşuyor muydunuz?
Evet.
Atla mı neyle geliyorlar onlar? Çerçiler neyle? Yani atla mı geliyor, eşekle mi geliyordu?
He? Eşeğine geliyor eşeğine.
Ha, eşekle geliyorlar.
Hmm. Hmm.
O çerçiler başka ne satıyorlar anne?
Ya boncuk, moncuk, şu bu.
Yani boncuk, tarak, tarak, ayna.
Ha? Darak, boncuk, bilmem ne.
Ha, öyle bir şeyler.
Öyle bir şeyler. Parası olan gidiyordu alıyordu. Parası olmayan da duruyordu bakıyordu.
Değil mi? Ama herkes etrafına toplanıyordur yani.
Evet.
Köylerde de imkanlar o kadarmış. Bak bakalım pişmiş mi dolman? Sarma pardon. Dolma değil. Alışverişin var mı yapılacak marketten? İhtiyaçların var mı alalım gidip?
Ne alacağım?
Hayır, ihtiyacın var mı senin? Gidip alalım, market alışverişin var mı yapılacak?
Sen para aldın.
Anneciğim kartla alacağız.
Nerede olsa orada alırız.
Tamam işte. Yani mesela diyelim ki pirincin var mı, bulgurun var mı? Atıyorum zeytinin var mı, peynirin?
Zeytinim yok, zeytin yok.
Tamam, zeytin alalım. Yani ihtiyaçların varsa şimdi alalım bugün. Olur mu? Tamam. Heh, kapını da kilitle aşkım.
Tamam. Hadi inelim. Asansörle mi ineceksin sen? Sen asansörle in, ben merdivenle.
Ben sezon olmadı, ben gidemiyorum.
Evet evet in. Sen onunla in. Çağır asansörünü. Avcı. Avcı kedi nereye gidiyorsun? Pisi pisi. Bahçede de ne kadar çok ot olmuş. Naneye benziyor sanki. Nane gibi aynı. Değişik. Bu çam da kurumuş. Hadi gel canım. Sebzelerini aldık. Yoğurt var mı evde?
Yok yok, bir tane var.
Ama vardı evde, ben gördüm dolapta.
O az var az.
Tamam, o zaman alalım. Çünkü küflenmesin.
Aa, onda aldım.
Kare kutuda, tamam.
Ha, kare. Pastırma.
Pastırma sen seviyorsun. Sucuğunu da aldık. Şimdi tavuk tarzı şeyler nerede? Bakalım. Buradaymış. Evet. Makarnan var mı?
Makarna evde dolu dolu.
Tamam, makarna tamam var. Pirinç alalım. Bakalım. Baldo pirinç nerede acaba? Şu pilavlık yerli pirinç.
Pirinç hangi güzelse onu al.
Evet evet, güzele bakıyorum anneciğim. Dur. Osmancık pirinç. Baldo arıyorum ama. Evet. Balkona bir tane daha sandalye aldık. Alışverişlerini yaptık. Şimdi çıkıyoruz markette. Evet. Market alışverişimizi yaptık. Arabayla eve gidiyoruz. Sandalye de aldık. Mümkün değil. Bunları yoksa taşıyamam ben. Annelerini şımartsın o zaman herkes.
He?
Herkes annelerini şımartsın. Ne diyorsa yapsın, değil mi?
Gel.
Değil mi anne? <laughs> Sandalyeyi nasıl kaptın ama? <laughs>
Ne kadar bu?
265 miydi? Öyle bir şeydi galiba.
160.
260 küsürdü.
Ha.
Sanırım öyle bir şeydi. Çok dikkat etmedim. Herkes annesinin dediğini yapsın mı?
Ha.
Kimse annesini kırmasın.
Hı.
Değil mi? <laughs> Şımartsın.
Hı.
Çünkü herkesin bir tane annesi var.
Herkesin kendine göre anneleri var.
Anneleri. Kaç tane annesi var? Evet, herkesin birer tane annesi var. Doğru söylüyorsun.
Evet.
Artık ben gidiyorum.
Evet.
Kendine iyi bak. Bayramda görüşürüz aşkım.
Evet.
Allah kısmet ederse. Herkese iyi günler diliyoruz. Herkes kendine iyi baksın.
Hı.
Değil mi?
Evet, evet.
Hadi bir dua et sen de. Söylüyorsun ya.
Yeri göğü senin kazada, belada, çoluğun, çocuğun hep bir saklasın, beklesin, keder ilahi vermesin, acı vermesin.
<laughs> Herkesi. Amin. Herkesi korusun.
Herkesi Cenab-ı Mevlam kursun.
Evet, herkes.
Beterin beterinde var.
Evet, beterin beteri var. Herkesi korusun.
Evet.
Bizden bugünlük bu kadar.
Evet.
Ben şimdi evime gidiyorum artık. Alışverişini de yaptık. Çamaşırları da yıkandı. Artık bitti benim görev.